Merhabalar, Paris'te Suriye Geçici Hükümeti temsilcileri ve S D G'nin heyetiyle kurulan temasların ardından bugün Fransa'nın Cumhurbaşkanı Macron, Ahmet Şara'ya bir telefon ettiğini açıkladı. Ve Macron görüşmeye dair yapmış olduğu açıklamada şu ifadeleri kullanıyor. Suriye Geçici Cumhurbaşkanı Ahmet Şara ile görüştüm. Süveyda'daki ateşkes olumlu bir sinyaldir. Barışçıl bir diyalog Suriye'nin birleşmesi hedefine tüm vatandaşlarının haklarına saygı göstererek ulaşmayı mümkün kılmalıdır. Suriye Devlet Başkanı ile ulusal bir yönetim ve güvenlik çerçevesi içerisinde yerel aktörlerle siyasi bir çözüm bulmanın aciliyeti hakkında görüştüm. Benzer şekilde Suriye Demokratik Güçleri ile Suriye makamları arasındaki müzakerelerin iyi niyetle ilerlemesi de büyük önem taşıyor ve dün yapılan üçlü görüşmeler bir sonraki adımların belirlenmesine yardımcı oldu. Suriye'nin egemenliğine ve toprak bütünlüğüne olan bağlılığımızı yineledim. Bu bağlamda İsrail ile görüşmelerimizi ele aldık. Suriye-Lübnan sınırının istikrara kavuşturulması konusunda işbirliğine desteğimizi ifade ettik. Fransa bu çabaları desteklemeye hazırdır. Son olarak Cumhurbaşkanı Şara'nın terörle mücadele konusundaki kararlılığını dile getirdim ve ortak işbirliğinin gerekliliğini vurguladım diyor Fransa'nın Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron yapmış olduğu açıklamada. Ve özetle Macron'un dışında, yani Macron'un bu açıklamaları sonrası Fransa'nın Dışişleri Bakanlığı da yapmış olduğu açıklamada S D G ve A B D'nin arabuluculuğunda S D G ve Suriye Geçici Hükümeti arasındaki temaslar Paris'te devam edecek denildi. Yani Fransa A B D'nin yanı sıra bu entegre konusunda e, müzakere masasına iki tarafı oturtmaya devam edecek. Ama öte taraftan S D G ve Şam hükümeti arasındaki restleşmede bir kez daha ifade etmek gerekirse giderek sertleşiyor. Şimdi Aldar Halil, P Y D yöneticilerinden olan isim, Suriye'nin gerçek bir ademi merkeziyete ihtiyacı var. Özerk yönetim projesi en uygun modeldir ve Suriye halkının geniş bir kesimi tarafından desteklenmektedir. Demokratik özerk yönetim modelini tüm Suriye geneline yaymayı hedefliyoruz diyor. Ayrıca İlham Ahmet de Rudaw Türkçe'ye verdiği röportajda Şam ile görüşmelerde en büyük anlaşmazlık entegrasyon, silah bırakma gündemde yok, bu intihar olur diyor. Özetle S D G Kuzeydoğu Suriye yönetimi ya da ne istiyor diye soracak olursanız, bakın birkaç cümleyle özetlemek gerekirse Kuzeydoğu Suriye yönetimi, Rojava yönetimi ya da S D G diyor ki biz tamam Şam hükümetine, Şam ordusuna entegre oluruz. Ama ayrı bir birim, Ayrı bir güç olarak bu entegrasyonu sağlarız. Ha, tek merkeziyetçi bir sistemi de ve yönetimi de kabul etmiyoruz. İşte ademi merkeziyetçi olarak tanımlanan, hani ee, şöyle söyleyeyim, kendi kendini yönetme sistemini de ayrıca istiyoruz diyor. Ki bu taleplere Ahmet Şara da şu dakikaya kadar kesinlikle hayır diyor. Ki bu müzakereler yani bir tıkanıklığa neredeyse ulaştığı noktada da şu an A B D'nin yanı sıra Fransa'nın da girişimleri var. İşin özeti bu şekilde. Tabii tek yani orada diyaloğun kurulduğu konu veya konu başlıkları bunlar değil. Süveyda'da yaşanan çatışmaların ardından yirmi bir Temmuz itibariyle Süveyda'da da özel bir model, özel bir yönetim ilan edildi. Hatta Dürzi Müslümanları Topluluğu Ruhani Başkanlığı Şeyh Hikmet El-Hicri adına bugün yeni bir açıklama da yaptı. Şimdi yapılan yani açıklamada yerel komitelerin kurulduğu açıklanıyor ve açıklamada vilayet genelinde hukuki ve insan hakları çalışmalarını örgütlemek ve yurttaşların haklarını korumak amacıyla hukuki insan hakları komitelerinin oluşturulduğu duyuruluyor. Hatta başkanlık komitelerin oluşturulmasının Süveyda halkının iradesi çerçevesinde gerçekleştiğini belirterek amaç zararların onarılması ve Süveyda halkının geleceğinin korunmasıdır diyor. Ve açıklamaya göre kurulan komiteler şunlar: Üst düzey hukuk komitesi, gerçekleri araştırma ve zararları tespit komitesi, şikayetleri değerlendirme komitesi, yardım dağıtım komitesi, sağlık komitesi ve din komitesi ile hizmet komiteleri olarak açıklandı. İsrail Savunma Bakanı İsrail Katz de yapmış olduğu açıklamada Suriye'deki Dürzülere yönelik askeri yardımları arttıracağız denildi. İsrail yani Güney e, Suriye'de tamamen silahsızlanmayla beraber oradaki Dürzüleri silahlandırma adına her geçen gün aslında e, kararını kamuoyuna yeni yeni böyle deklare ediyor. Yeni yeniden kastım şu: askeri olarak o bölgeyi ve Dürzüleri güçlendireceğiz diyor. Ve Suriye İnsan Hakları Gözlemevi de sabah saatlerinde İsrail ordusuna ait iki askeri aracın Suriye'nin Kuneytra kentinin güneyindeki Seyda Hanut köyüne ilk kez girdiğini açıkladı. Ve gözlemevine göre her iki aracın bölgeden geçişi sırasında İsrail'e ait insansız hava araçları da bölgede keçif, e, keşif uçuşu yapıyordu. Ve İsrail Savunma Bakanı yani buna dair de yapmış olduğu açıklamada Suriye'yi hani zayıflatmaya devam edeceğiz diyor. Ki İsrail ordusu ya Kuneytra kırsalında yeni köylere girmesiyle beraber Zaten Şam'a on kilometre mesafelik bir durumda. Tabii bununla beraber Şam ve e, İsrail arasındaki görüşmeler Paris'te de devam ediyor. Her ne kadar Suriye, yani Şam'a yakın işte haber ajansları bir anlaşmaya varılamadı dese de çeşitli uluslararası haber ajansları Şam ve İsrail'in görüşmelerinin olumlu geçtiğini yazıyor. İsrail Savunma Bakanı Katz yapmış olduğu bir başka konuda, yani İran konusunda da yapmış olduğu açıklamada İran'ın dini lideri Ali Hamaney'e eğer İsrail'i tehdit etmeye devam ederseniz Tahran'ı, hatta bizzat sizi bile vururuz dedi. Ve İsrail Savunma Bakanı'nın yani bu açıklamalarıyla beraber İran'ın Dışişleri Bakanı Abbas Arakçi de İsrail'in ülkesine on iki gün süren saldırıları sırasında kendisine yönelik suikast, giriş, suikast girişiminde bulunulduğunu söylüyor. İran-İsrail Savaşı'nda İsrail neredeyse tüm İranlı yetkililere suikast ya düzenlemiş ya da suikast girişiminde bulunmuş. Bunu bu şekilde de aslında ifade etmekte yarar var bilgi açısından. Şimdi Abbas Arakçi İsrail'in İran'a saldırdığı günlerde kendisine suikast düzenlenip düzenlenmediğine ilişkin bir soruya evimin karşısına bir bomba konulmuştu. Dostlar, yani emniyet güçlerinden bahsediyor. Emniyet güçleri ele geçirdi yanıtını veriyor. Ve Hamas Siyasi Büro Başkanı İsmail Haniye'ye otuz bir Temmuz iki bin yirmi dörtte Tahran'da düzenlenen suikaste dair e, Arakçi, Haniye suikasti sonrası İsrail'e ne zaman cevap verilmesi gerektiği konusunda İranlı yetkililer arasında fikir ayrılığı yaşandığını da söylüyor. Ve Arakçi söz konusu olayın ardından İran'ın dini lideri Ali Hamaney'in de hazır bulunduğu bir toplantı düzenlendiğini belirterek şunları kamuoyuna ilk defa açıklıyor. O toplantıda herkesin görüşü mutlaka karşılık verilmesi gerektiği yönündeydi. Ancak zamanlama ve nasıl karşılık verileceği konusunda görüş ayrılıkları vardı. Askeri komutanlar saldırının ülkeyi savunabileceğimizden emin olduğumuz bir zamanda yapılması gerektiğine inanıyorlardı diyor. Şimdi tabii tüm bunlarla beraber bilindiği üzere İsrail-İran savaşından önce A B D ile İran'ın bir dolaylı müzakere süreci vardı. Ama bu müzakere masasına oturulana kadar İran'ın bir oturacağız bir oturmayacağız. İşte İran Cumhurbaşkanı Pezeşkiyan'ın Ali Hamaney'i hedef aldığı, Ali Hamaney'in İran Cumhurbaşkanı'nı hedef aldığı açıklamaları vardı. Bu da soruluyor İran Dışişleri Bakanlığı'na, daha doğrusu bakanına ve Hamaney'e rağmen A B D ile müzakere yapılıp yapılmadığına yönelik soruya ise Şimdi Arakçi şöyle cevap veriyor. A B D azami baskı politikası uyguladı ve bölgeye askeri güç getirerek tehdit etti. Daha sonra Trump bir mektup yazarak şöyle dedi. İki seçenek var. Ya savaş ya müzakere. Trump bu teklifle bizi bir yol ayrımına getirdi. Bu noktada ülke lideri, yani Hamaney'den bahsederek bir tedbir aldı ve müzakere edeceğiz ama dolaylı olarak dedi diyor. Yani aslında Hamaney de kamuoyuna yapmış olduğu açıklamalarla arka planda bir yönetici olarak farklı şeyler söylemiş. Ve Irak. Şimdi Irak'ın başkenti Bağdat'ta bu sabah saatlerinde şok bir şey yaşandı. Şimdi şöyle görüntüleri de ekrana getireyim. Haşdi Şabi'ye bağlı silahlı bir grubun Tarım Bakanlığı binasına bir silahlı saldırı, bir silahlı baskın düzenlendiği açıklandı, görüldü daha doğrusu. Ve güvenlik güçlerinin anında müdahale ettiği olay şiddetli bir çatışmaya dönüştü. Dakikalarca sürdü bu çatışma ve çok sayıda güvenlik personelinin yaralandığı baskının ardından on dört saldırgan şu an için gözaltına alınmış durumda ki ölü ve yaralıların olduğu da belirtiliyor ama henüz oradan bu çatışmaya dair sağlıklı bir bilgi gelmiş değil. Bilindiği üzere Irak'ta küçük çaplı saldırılar her ne kadar Haşdi Şabi tarafından üstlenilmese de son, yani İsrail-İran ateşkesiyle beraber düzenleniyordu. Hatta Erbil'e ve Erbil çevresine gerçekleştirilen bu bombalı İHA saldırılarında da yine Haşdi Şabi'nin aslında parmağı olduğu ifade ediliyordu. Ama şu an bu sabah saatleri itibariyle gerçekleşen bu saldırıyla şu an Irak yani bu konuyu konuşuyor. Elbette gelişmeleri konuşmaya, aktarmaya ve dilimiz döndükçe yorumlamaya devam edeceğiz. Bizlere destek olmak ve gün içerisinde yaşananlardan haberdar olmak için de beğeni butonuna basmayı, kanala abone olmayı ve bildirim zilini tüm olarak işaretlemeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.